Evet, buyurun.
50 lira geçen de, yani birkaç gün önce bir markette dediğim de Esenlik, yani belediyeye bağlı Esenlik Market 100 liraydı. Ha, üstelik de 99-99 gibi şu komik etiketlerden. Sonuna bir 99 getirip sözde küçültecekler. Kaç yıldır aynı şaklabanlıkta devam ediyor bu tür böyle etiket yapıştıranlar, yazanlar.
Yo.
Burada da 60 lira. Şimdi neye tuttururlarsa. Yeşil fasulye 50 liraymış.
İster misin abla?
Şu 40 lira. Herhalde biraz soldu.
Gel böyle çek. Gel, gel. Fasulye 50, fasulye 50, fasulye 50.
Nereden geldi fasulye?
Adıyaman'da.
Adıyaman'da. Burada henüz çıkmadı mı Malatya'da?
Çıktı. Köylerinde.
Ha, köylerde. Size niye Adıyaman'dan bir ulaşım masrafı oluyor?
Olmuyor. Minibüsle geliyor.
Evet. Şu 40 lira, o neden?
40 lira. O biraz, bunlar daha biraz şey, o daha ince.
He. Kılçıklı mı acaba, kılçıksız mı diye?
Kılçıksız, kılçıksız.
Ha, evet. Aa, süt gibi, ne kadar güzel. Evet.
Millet alıyor, koyuyor dolaba, kışın yiyor.
Evet. Kolay gelsin. İyi işler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hangisi ne beyaz?
Buyurun. Bu acı mı yok?
Yok, o da acı değil.
Ya böyle çıkmıyor.
Malatya'yı gezdim, kayısı bulamadım.
Ay, yanımdan geçen dayı da birine telefonda söylüyor, Malatya'yı gezdim, kayısı bulamadım. Şimdi kayısıcılar 40 gözden ağlıyorlar. Kayısımızın fiyatı düştü, fiyatı düştü. Biz de Malatya'yı geziyoruz, kayısı bulamıyoruz. Yani taze yaş kayısıyı da mı sakladınız? İncir de Adıyaman'dan, çünkü Adıyaman buraya göre en az bir 6 derece daha sıcak. O nedenle nohutun firiği, incirin turfandası hep Adıyaman'dan gelir Malatya'ya. Şuraya da delik açmışlar. Az önce bir dayı bakıyordu. Ben de bakayım bari. Her yerden görünüyor zaten. Daha saklayacakları bir. Saklasınlar bakalım ne olacak? Çalışması, ürünü güvenilirse, temizse, iyi ise saklamaz insan. Ay nasıl saklayacaklar? Zaten göğe doğru tırmanıyor katlar. Hadi buyur saklasınlar bakalım. Nasıl saklayacaklar? Hani biz yaptık oldu anlayışı var ya. O nedenle kimseyi konuşturmak istemiyorlar. Biz yaptık oldu. Biz yaptık, siz boynunuzla çekin. Anlamı bu.
Kalite bak. Yanlış mal almışsın dayı. Gelip burada alacak.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın. Beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Ellerin elime değdiği zaman, ellerin elime değdiği zaman, İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.